Şevket! Ya. Cihan!
Gülfem!
Cihan!
Gülfem dur!
Cihan!
Babamı getirin bana.
Cihan! Şevket yardım et! Şevket! Şevket!
Gülfem ben alacağım Cihan'ı, tamam. Tamam.
Cihan!
Gülfem ben tamam.
Cihan! Cihan çıkmamız lazım. Cihan yatacağız burada Cihan. Cihan beni duyuyor musun? Cihan!
Gülfem'le ilgili.
Gel. Gel. Gülfem. Cihan kalk! Yardım edin!
Babamı getir!
Cihan kalk!
Babamı getirin bana!
Cihan!
Babamı getir!
Yardım edin! Şevket yardım edin! Şevket! Şevket! Şevket!
Şevket, Mebrure nerede? Mebrure! Kapının arkasında durma, çekil. Hadi, hadi gel. Hadi gel. Uzat elini. Durma! Mebrure. Mebrure, Mebrure kalk, tamam. Tamam, tamam. Kalk. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam.
Hayır. Hayır. Ya çıkmamız lazım. Cihan. Cihan.
Cihan! Gülru! Cihan! Cihan! Gülru! Gülru! Gülru!
Allah'ım sen kızımı bize bağışla ya Rabbim. Sen bilirsin ya Rabbim.
Ömer Bey.
Kızım, kızım iyi mi?
Yoğun dumana maruz kalmış. Ciddi bir zehirlenme söz konusu. Yoğun bakımda tedavisine başladık.
İyileşecek değil mi? Kızım iyileşecek değil mi?
Gelişmelerle ilgili size bilgi vereceğiz. Geçmiş olsun.
Nasıl olur böyle bir şey?
Cihan, iyi misin?
Beni gördün. Ne yaptığımı biliyorsun.
Biliyorum. Evet. Ama benden başkası bilmeyecek.
Babamın ölümünü kutladın. Ben de senin partini yaktım. Yaktım. Gül, Gülru. Gül, Gülru da oradaydı. Gülru da oradaydı.
Cihan
Gülru da oradaydı. Gülfem oradaydı, gördüm. Gördüm Gülfem. Gülfem oradaydı. Ya Gülru da oradaydı. Bana bak. Gülru nerede? Oradaydı. Oradaydı Gülfem. Gülru nerede? Gülru nerede? Bana. Ya bana cevap ver Gülru. Bana Gülru'yu getirin. Söyle Gülru nerede? Bırakın beni. Ya bırakın beni. Bırakın beni, bana Gülru'yu getirin.
Hasta kendine geliyor.
Tamam. Ailesine haber verelim.
Yan... Yan... Yangın.
Yangın söndü kahraman. Geceyi yoğun bakımda geçirdin.
Cihan. Babamlar.
Kalkma, kalkma, kalkma. Yatma. Yorma kendini. Babanlar da iyi, Cihan da iyi, herkes iyi, merak etme.
İyi.
Ben mi yandım? Yandım mı ben?
Hiçbir yerin yanmadı. Gayet iyisin. Sadece dumandan zehirlendin. Bugün hastaneden çıkartacağız seni. Hem babanlar da dışarıda. Birazdan burada olurlar. Küçük hanım. Bir dahaki kahramanlığında süper güçlerinin olmadığını unutma, olur mu? Geçmiş olsun.
Ömer Bey. Ben, ben içeride dumandan hiçbir şey göremiyordum. Sonra zaten her yer karardı. Kararmadan önce en son gördüğüm şey sizin yüzünüzdü. Beni sizin kurtardığınızı biliyorum. Teşekkür ederim.
Küçük papatya kazasını da sayarsak
Size olan borçlarım birikiyor.
bunu aklımda tutacağım sırdaş.
Kızım. Kızım. Kızım.
Geçmiş olsun Salih Bey.
Sağ olun doktor.
Baba.
Kızım. İyisin.
İyiyim.
İyisin.
İyiyim.
İyisin.
İyiyim.
Daha da iyi olacaksın.
Ablamlar nerede?
Onlar da burada. Onlar da burada. Tek tek alıyorlar içeri hepimizi. İyisin. Allah'a bir şükür. Allah'a bir şükür.
Ağlama sen babam.
İhsan abi Gülru hastanede diyorum. Bırakıp nasıl geleceğim? Ya başlatma lan işinden. Kimi kovuyorsun? Ben istifa ediyorum. Getirin motorunu da.
Evet. Mebrure. Doktorunla konuştum. Birkaç ezik ve yoğun duman haricinde pek bir şeyin yok. Yarın daha iyi olursun.
Ömer, bir gün, bir gün bana bir şey olursa oğlumu Taner'i hiç bırakma, olur mu?
Mebrure.
Olur mu? Tamam.
Sakin ol. Ne kadar çok korktuğunun farkındayım. Ama toparlamaya çalışıyorum. Mebrure. Mebrure.
Çok korktum yani.
Mebrure. Mebrure. Mebrure tamam.
Nasıl yapar?
Mebrure tamam.
Nasıl yapar?
Mebrure.
Çok korktum. Nasıl yapar? Çok korktum.
Mebrure. Mebrure tamam sakin ol. Mebrure. Mebrure tamam. Tamam sakin ol. Bana bak bak buradayım ben tamam. Aç gözünü tamam. Tamam. Tamam geçti bir şey yok. Bir şey yok sakin ol. Tamam beni dinle tamam. Biri bir şey mi yaptı sana Mebrure? Ha? Hı? Yangından başka bir şeyden mi korktun sen? Ha?
Yok. Yok. Sen başkasın Ömer. Öyle değilsin. Hiç değilsin. Sen Şevket gibi değilsin. Sen iyi insansın. İyisin sen.
Tamam.
İyisin.
Tamam sakin ol. Hı? Dinlen biraz tamam mı? Ben şimdi gidiyorum tamam. Yine geleceğim.
Hadi Cihan.